Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni Vivaro Cargo'nun içerisindeyiz bugün. Yiğit Bey'le beraber aracın tanıtımını yapmak üzere ticaret odasının oraya doğru gidiyoruz. Ama giderken de yolda birazcık olsun size arabadan biraz bahsetmek istedim. Gördüğümüz gibi geri görüş kameramız var ki netlik gayet güzel ayarlanmış. Tabi burada neyimiz var? iToggle. Şöyle göstereyim. Vites seçicimiz var. Yine sekiz aylık bebeğin dahi oynatabileceği çok yumuşak bir direksiyon karşılıyor. Tabi ne var burada? Elektrik destekli bir direksiyon var. Hızlandıkça azalacaktır. Önümde gördüğünüz gibi umarım kameradan çıkıyordur. Burada bir hayalet göstergemiz var. Ve burayı da istediğiniz şekilde yine şekillendirebiliyorsunuz. Evet, buraya da vardıktan sonra motor verileri ise iki bin motor, yüz seksen beygir, sekiz ileri tam otomatik şanzımanlı bir aracın içerisindeyiz. Evet, şimdi de birazcık olsun süspansiyonlarından çekişlerine bakalım. Yiğit, aslında şunu söyleyebilirim sana. Opel son dönemde arabalara donanım yönünden gerçekten de çok çok güzel özellikler vermeye başladı. Mesela şöyle söyleyeyim sana. Şimdi Vivaro'dayız. Neredeyiz? Ticari bir arabadayız. Doğru mu?
Evet.
Ama önümde, önümüzde ne var? Hayalet gösterge var. Burada on inçlik bir tane ekranımız var. Ve buna kablosuz CarPlay, Android Auto bağlanabiliyor. Aynalarda kör nokta uyarı sistemi var. Büyük bir arabadayız. Ve çok iyi olmuş kör nokta uyarı sistemi. E, geri görüş kamerası var. Hız sabitleyici, hız sınırlayıcı, yine yaya frenleme, araç frenleme. Zaten videomuzun genel tanıtımında da bunların hepsinden bahsedeceğiz. Ama sekiz ileri yüz seksen beygir. Özellikle şunu da altını çizmek lazım Yiğit bu arabalarda. Şimdi bunlardaki şanzıman tipi her zaman olduğu gibi bizde ne var? Japon bir şanzıman var ve sekiz ileri de tam otomatik tork konvertörlü bir şanzıman var. Haliyle bir debriyaj balatası olmadığı için de arkada büyük olduğu zaman debriyaj balatası bitecek diye bir derdin yok. Neden yok? Çünkü balata yok. O da mutlaka kullanıcılar için de artı olacaktır. E, yüz seksen beygir zaten bu kasayı hayli hayli kaldırır. Tork değeri de çok yüksek. Motor şanzıman uyumunun çok güzel uyum sağladığı bir arabanın içerisindeyiz. Ama direksiyon combo da olsun, bak Vivaro da olsun, çok başarılı. Oh! Patiden kalkamadı. <laughs> Yani ufakta bir kalkış yaptık arkadaşlar ama evet, motor bu haralete fazla mı gelecek? Fazla gelecek. Yük atıldığı zaman da gönül rahatlığıyla taşıyacak mı? Kesinlikle taşıyacak. İç ekranlar için ne dersin? Güzel mi sence?
Yine combo ile aynı kalite yakalanmış.
Zaten birebir aynı ekran ya bana sorarsan.
Evet, bence de.
Birebir aynı ekran ve gayet de verimli, güzel, net. Böyle gözü yormayan, gereksiz bilgileri oluşmadığı, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Hani bazı markalarda biliyorsun çok fazla böyle incik boncuk oluyor. Ekranlar böyle oynuyormuş, sanki sürekli oynuyormuşuz düşüncesi var. Aslında klasik kullandığımız bazı ekranlar var. Mesela ben bu arabayı kullanıyor olsam, e şimdi ticaretle uğraşıyoruz. Nedir? Ne lazım olacak bize? Yakıt verileri lazım olacak. Ve işte öteki tarafta müzik dinliyorsam o veya hararet gibi şeyler var. Bunları da şöyle göstereyim ben ekrandan. Ayarlar dedim. Zaten onu videonun devamında da göstereceğiz. Kişiselleştirme dedim. Ekran kişiselleştirme, sürücü bilgi özelleştir. Buradan da artık mesela ne var? Sadece müziği göster varmış. Diyelim ki biz müziği göster istemiyoruz.
Sayfa. Hararetimi göstersin. Yanında da yakıt verilerini göstersin. Yeter mi?
Yeter.
Yeter de artar bile. Zaten genelde de böyle kullanacaksın. Buranın çok böyle değişilebilir olması, şu olması, bu olması zaten gerek var mı? Bence yok. Evet, güzel bir araçtayız. Şimdi artık arkadaşlar ne yapıyoruz? A'dan Z'ye tanıtıma başlıyoruz. İyi seyirler. Opel bayisi Arden Oto'dan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Yiğit Bey ile beraber Vivaro kargo aracımızdan biraz bahsetmeye çalışacağım. İsterseniz öncelikle Vivaro araçlarımızda hangi tip kasalar bulunuyor onlardan bahsedeyim size. Vivaro'larda arkadaşlar bir kapalı kasa dediğimiz kargolarımız var. Bir de beş artı bir dediğimiz Cityvan modelimiz var. Şu an Cityvan modelimiz stoklarımızda bulunmuyor. Ancak geldiği zaman mutlaka Yiğit Bey ile beraber onunla bir videosunu çekmeye çalışacağız. Bugün Vivaro Kargo'nun iki sıfır yüz seksen beygir otomatik versiyonunu anlatacağız. Peki Vivaro Kargo'larda hangi motor seçenekleri bulunuyor arkadaşlar? iki sıfır yüz kırk beş beygir dizel manuel seçeneğimiz var. Bir de yanında bulunduğum iki sıfır yüz seksen beygir sekiz ileri tam otomatik şanzıman dediğimiz modelimiz var arkadaşlar. Biraz da isterseniz artık motor verilerinden bahsetmeye çalışayım sizlere. Kargo manuelimiz iki bin motor, yüz kırk beş beygir, üç yüz kırk Newton metre torka sahip. Otomatik versiyonumuz ise yine iki bin motor, yüz seksen beygir, dört yüz Newton metrede torka sahip. Frenler arkadaşlar bu araçlarımızda tamamıyla disk tercih edilmiş. Önlerde disk, arkalarda disk fren olarak geliyor. on yedi inç kapaklı kapak jantlarıyla beraber var aracımızda. Lastik ebatları ise iki yüz on beş altmış R on yedi lastiklerle beraber geliyor aracımız. Aracımızın yakıt deposu ise altmış dokuz litre olarak gözüküyor. Yakıt tüketimleri ise manuelde yedi nokta iki, otomatikte ise yedi nokta üç gözüküyor. Yani hemen hemen aynı değerler var arkadaşlar. Maksimum hızı değinmek gerekirse de yüz yetmiş kilometre maksimum hızla sınırlandırmış bir modelimiz. Peki aracın ağırlık ve biraz da boyutlarından bahsedeyim sizlere. Azami yüklü ağırlığımız üç bin yüz kilogram, boş ağırlık bin sekiz yüz kırk kilogram, taşıma kapasitesi bin üç yüz otuz beş kilogram, toplam uzunluk ise beş bin üç yüz otuz milimetre arkadaşlar. Aks mesafesi üç bin iki yüz yetmiş beş, toplam yükseklik bin dokuz yüz otuz beş, maksimum iç yükseklik bin üç yüz doksan yedi, maksimum iç uzunluk iki bin sekiz yüz altmış iki, maksimum iç genişlik ise bin altı yüz otuz altı milimetre olarak gözüküyor. Maksimum iç hacim ise arkadaşlar altı nokta bir metreküp gibi de bir iç hacim sunuyor bize. Motor verilerinden bahsettikten sonra arkadaşlar artık isterseniz bir de aracın hangi özellikleri var, hangi donanımlar var biraz da onlardan bahsedelim sizlere. Evet arkadaşlar, aracımızın da donanım özelliklerini isterseniz şimdi beraber incelemeye başlayalım. Aracımızın ön tarafından her zaman olduğu gibi başlıyoruz. Halojen farlarımız bulunuyor. Bu araçta olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi nedir derseniz de ön park sensörü arkadaşlar. Ve Yiğit gördüğüm kadarıyla biraz o taraftan gösterirsin. Yan park sensörleri var. Aracımıza yan tarafa yaklaştığımız zaman da ekrandan da gösterecektir. Onu da birazdan deneriz seninle beraber. Evet, halojen farlarımız var. Ön park sensörümüz.
Sis farlarımız var. Ön cama doğru baktığımız zaman ise yağmur sensörünü görüyorum ve ön tarafta her zaman olduğu gibi Opel'in I dediğimiz özelliği var. Yani aracımızda acil fren destek sistemi var arkadaşlar. Yaya frenleme, araç frenleme gibi özellikler de aracımızda direkt standart olarak geliyor. Evet, ön tarafta artık Opel'in adı diyebileceğimiz neyimiz var burada? Vizör tasarımımız var. Önden şık bir araç oldu. Eskiden evet her zaman diyorum ticari grupta çok yakışıklı bir model olmayabilirdik. Ancak yeni vizör tasarımla beraber çok yakışıklı olduk da diyebilirim sizlere. Evet. Ön park sensörünün acil fren destek sistemlerimizden bahsettim. Yan park sensörünü istersen Yiğit buradan göster tekrardan da. Yine biz birazdan test yaptığımız zaman da yan park sensörlerini de beraber de bir deneriz. iki yüz on beş altmış on yedi C olaraktan geçen Michelin marka lastiklerle beraber gelmiş aracımız. Aracımızın sol tarafından devam ediyoruz. Aynalarımız gördüğünüz gibi piyano bilek kaplı ve aynalarda ne özelliğimiz var? Kör nokta uyarı sistemi var. Bu tarz büyük araçlarda kör noktayı her zaman çok seviyorum. Çünkü kör noktaya bir araç geldiği zaman siz aynalardan göremiyorsunuz. Ancak kör nokta uyarı sistemi sayesinde yan tarafa farkında olmadan çıktığınız zaman çarpma riskinizi de minimalize ediyorsunuz. Evet, sol tarafta neyimiz var? Çift sürgülü kapımız arkadaşlar. Sol tarafta bir tane sürgülü kapımız var. Birazdan bunların tane tanesi de metre ile beraber de ölçülerinden de bahsedeceğiz. Kapı ağzından da bahsedelim istersen Yiğit. Çünkü şu açılma mesafesi de bu tarz araç kullananlar için de mutlaka önemlidir. Onu da geçeriz. Evet. Sol sürgülü kapımızı kapattık. Sol tarafta neyimiz var? Yakıt kapağımız bulunuyor. Combo Cargo'da da görmüştük. Kilitli bir kapak vardı. Yine kilitli bir kapak bulunuyor. Anahtarla kilitleyebiliyoruz yakıt kapağını. Evet, yakıt kapağından bahsettik. Arka tarafa doğru geldiğim zaman arkadaşlar Opel logomuzu görüyoruz. Burada ise Vivaro yazımızı görüyoruz. Yine arka park sensörlerimiz var. Bir de burada çok güzel bir şekilde saklanmış olan neyimiz var? Geri görüş kameramız bulunuyor. Ve kaliteyi de birazdan içeri geçtiğimiz zaman gösteririz. Ben geri görüş kamerasında bu araçta kalitesini de beğendim arkadaşlar. Gayet de net ve okunaklı bir şekilde görebiliyorsunuz geri görüş kamerasında. Arka sis farını yukarıya koyumlandırmış ve burada da çift cam bulunuyor. Kapılarımızı açalım. Evet. Çift açılabilir kanatlı kapılar var. Şöyle. Hatta bu kapıları isterseniz de şu şekilde komple de açabiliyorsunuz. Aynı şekilde soldaki kapıyı da bu şekilde komple açabiliyorsunuz. Ben bu aracı ilk gördüğüm zaman en çok hoşuma giden ne oldu derseniz de şuradaki ahşap kaplama, zemindeki ahşap kaplamanın kalitesi ve aynı zamanda lastiklerin üstlerini, davlumbazlarını kapatmak için de şu şekilde çok güzel davlumbazları da kapatmışlar. İçeride gördüğünüz gibi genelde ahşap yapı kullanılmış, ahşap kaplama var. İç derinliklerini de birazdan Yiğit Bey ile ölçmeye başlayacağız. Şimdi istersen Yiğit içeri geçmeden önce yine buradan devam edelim biz. Şöyle bu kapımızı kapatalım. Evet. Yine arka park sensörünü gördük. Aracımızda tabii solda bir sürgülü kapı var dedik. Tabii neyimiz var? Aynı zamanda da sağda da bir sürgülü kapımız da Bulunuyor arkadaşlar. Burada camlı bir ayırma duvarı var ve burası da metalle kapatılmış. Aracımızın yine sağ tarafından devam edelim istersen Yiğit Bey. Dışarıdan görüntüsü ise bu şekilde arkadaşlar. Siyah piyano bile kaplamalarımız, siyah jant kapaklarımızla beraber ön taraftaki vizör tasarımıyla A B S'si, E S P'si, viraj denge kontrolü, düz hat denge kontrolü gibi özelliklerin hepsi ise tabi artık söylemeye bile gerek yok. Yokuş kalkış desteği dahi de standart olarak geliyor. Bir de arkadaşlar trafik levha okuyucumuz var. Yolda trafik levhalarını okuyaraktan size seksenle git, yüzle git veya ters sokağa girdin gibi uyarılar veriyor. Eğer ki hız sabitleyici kullanıyorsanız da tek bir tuşla da levhada yazan hıza aracımızda otomatik kendisi düşebiliyor. Şimdi isterseniz artık önemli olan yerden devam edelim. Nereden? Arka tarafın metre ile beraber ölçümlerine başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz Yiğit Bey ile beraber? Aracın sol sürgülü kapısının ölçüsüne bakıyoruz. Evet, burada doksan santimlik bir geniş ağız var arkadaşlar. doksan santim şeklinde kapının bir genişliği var. Buradan da malzeme yüklerken ölçüyü de görmüş oluruz. Ben bir de tekrardan şuradan bakayım. Evet, doksan santimlik bir yükleme ağzımız var. Sol ve sağ sürgülü kapılarda arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Arka tarafa doğru geçiyoruz. Arkanın yüksekliğine bakacağız. Genişliğine bakacağız. Bakalım hadi hep beraber. Arkanın kapı ağzı genişliğine bakıyoruz arkadaşlar. Yükleme ağzı genişliğine bakıyoruz. Evet. Yiğit kaç görüyorsun?
yüz yirmi beş buçuk.
Kapı ağzı genişliği arkadaşlar yüz yirmi beş buçukluk bir kapı ağzı genişliğimiz var. Yüksekliği ne kadar diye bakalım bir de. Şimdi nereden bakalım? Şuradan bakalım biz. Evet, burada kaç görüyoruz? yüz yirmi üç buçukta buradan da bir.
yüz yirmi üç buçuk.
Yani kaç demiştik yan tarafa?
yüz yirmi beş buçuk
yüz yirmi beş buçuk en, yüz yirmi üç buçukta boy var arkadaşlar.
boy.
Peki şu da sorun olacaktır. Şimdi ben içeri geçeyim. Peki burada lastik davlumbazlarımız var. Buranın ara genişliği neymiş? Bir de ona bakalım. Evet, burası arkadaşlar yüz yirmi iki santim olarak geliyor. Gördüğünüz gibi iki davlumbaz arasında lastiğin üstündeki davlumbaz arası yüz yirmi iki santim. Yukarıya doğru geldiğimiz zaman ise evet yukarısı ise yüz elli yedi santim arkadaşlar. Yani davlumbazların yukarısı, yani şu arada gördüğünüz mesafe ise yüz elli yedi santim olarak görünüyor. Yani yüksekliğinden bahsettik, kapı ağzı genişliğinden, davlumbazlardan, ara mesafeden bahsettik. Şimdi isterseniz bir de uzunluğundan bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi de aracımızın uzunluğuna bakıyoruz. Yiğit, buradan baktığım zaman iki yüz yetmiş dokuz buçukta burada bir iç uzunluk var tabanda. Bir de ön taraftaki ayırma duvarından en yükseğinden bakalım istersen. Evet, ayırma duvarından ise Yiğit iki yüz elli santimlikte bir mesafe var. Yani en yüksek noktasından en dar bölümüne baktığımız zaman da ölçüler bu şekilde. Evet, ölçmemizi istediğiniz bir yer olursa arkadaşlar yorumlara yazın. Memnuniyetle gelir. <laughs> Yiğit Bey'le beraber yine ölçümünü yaparız sizlere. Ancak yüksekliğinden bahsettik, genişliğinden bahsettik, yukarıların genişliğinden bahsettik, iki davlumbaz arasından bahsettik. Mesafe ve oranın en uzun mesafesinden bahsettiğim zaman ise metreyle beraber de ölçüler bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Evet, içeriden zaten çok fazla bahsedecek bir şey yok. Burada bir aydınlatmam var. Orada bir tane bir aydınlatmam var.
Yine taban döşemesi özel bir ahşap malzeme. Yukarıda davlumbazların üzeri özel bir ahşap malzemeyle ve çok güzel bir şekilde kapatılmış. Ve yanlarda da yine ne görüyoruz? Ahşap kaplamalar görüyoruz. Evet, aracın taşıma bölümünden bahsedebileceklerimiz bu kadar. Şimdi nereye geçelim? Sürücü ve yolcu tarafına geçelim. Oradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi aracın iç kabinine geçtik. Kabinine geçtiğimiz zaman Yiğit arkadaşım burada bir tane kol var dedi. Bu ne dedi? Evet arkadaşlar, yolcu koltuklarını kaldırdığınız zaman da şu bölüm kalkabiliyor gördüğünüz gibi. Kaldırdığınız zaman ise burada yine malzeme koyabileceğiniz ufak tefek de olsa bir alan bulunuyor. Evet, bunu da söylemiş olalım. Ve burayı ne yapalım? Kapatalım. Şimdi Yiğit, burada baktığımız zaman bir tane saklama gözümüz var. Sen hatta doldurmuşsun içerisini biraz. Burada bir saklama gözümüz var. Burada yine bir saklama gözümüz var. Orada on iki voltluk çakmaklık çıkışını görüyorum. Yan taraftaki hava yastığını kapatma tuşunu görüyorum buradan. Evet, burada gri renkte güzel bir kaplama yapılmış. Direklerde ise burada gördüğün gibi tweeter'lar bulunuyor. Kapılarda yine bol bol saklama gözleri aracımızda bulunuyor arkadaşlar. Hatta bak köşede dahi bir saklama gözü var. En köşede. Evet, orada dahi bir saklama gözü var. Burada bir saklama gözlerinden devam edelim biz. Burada yine bir saklama gözümüz var ki bayağı derin burası da. Bayağı da malzeme alan bir göz var. Şimdi isterseniz artık aracımızı çalıştıralım. Anahtarı göstereyim. Kapı kilitleme, kapı açma ve arka bagaj tarafına sadece kilitleme tuşumuz da burada yer alıyor. Susula bir anahtar var. Açtık. Aracımızı takıyoruz ve artık ne yapıyoruz? Marşımıza basıyoruz. Evet, marşa bastık arkadaşlar. Aynaları kapatıyordum. Yiğit o dikkatini çekti sanırım. Katlanabilir yan ayna özelliğimiz bulunuyor. Kör nokta uyarı sistemimiz biraz önce videomuzda söylediğimiz gibi bulunuyor. Evet, çift cam otomatiğimiz var. Tek tuşla kapanabiliyor. Tek tuşla da açabiliyorsunuz. Bazıları buna çok takılıyor. Yani tek tuşla camlar açılıyor mu diye soranlar var arkadaşlar. Evet, camlar da tek tuşla açılabiliyor. Videomuzun başlangıcında söylemiştik. Müthiş bir direksiyon yumuşaklığı var. Küçük parmakla dahi çok rahat döndürebildiğiniz. Ancak hıza duyarlı bir direksiyon. Yani siz hızlandıkça da bu direksiyon sertleşecektir. Direksiyonumuzda yükseklik, alçaklık ve derinlik ayarı da tabii olmazsa olmazlarımızdan da bulunuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada on inçlik bir tane ekranımız var. Net ve okunaklı çok güzel bir ekranımız var. Ve aynı zamanda benim en çok sevdiğim özelliklerden ne var derseniz de olmazsa olmazlarımız artık kablosuz CarPlay ve Android Auto var. Onu da şu anda ekrana görüyorsunuz. Ve bu navigasyonu telefondan kullandığımız için de her zaman güncel oluyor. Gideceğimiz yeri çok rahat bir şekilde bulabildiğimizde çok güzel bir navigasyon geliyor. Yine üç parmak özelliğimiz var. üç parmakla bastığım zaman A D A S dediğimiz, hemen gelelim. Şerit koruma özelliği, farkında olmadan şeritten çıktığınız zaman şöyle göstereyim. Bu işlev şerit çizgisinden dönüş sinyali verilmeden geçildiğinde aracın yönünü düzeltir. Araç her çalıştığında otomatik olarak etkinleştirilir diye bir özelliğimiz var. Yani farkında olmadan şeritten çıktığınız zaman direksiyon hafif bir müdahale ederekten tekrardan sizi şerit alıyor aracımız. Aşırı hız uyarısı var. Start stop'u kapatıp açma var. Diğer işlevlere geldiğimiz zaman park sensörünü kapatma, şerit koruma, otomatik fren sistemi demiştim. Yaya frenleme, araç frenleme demiştim. Buradan da onun mesafesini ayarlayabiliyorsunuz. Aşırı hız uyarısı, hız sınırı değişti uyarısı, kör nokta uyarıyı ve sürücü dikkat uyarısı gibi de özellikleri de buradan da kapatıp açabiliyorsunuz. Yani aracımızı tekrar söylemek gerekirse yaya frenleme, araç frenleme, şerit koruma, otomatik fren sistemi gibi özellikler de aracımızda standart olarak gözüküyor arkadaşlar. Buradan da bir de arkadaşlar şunu yapın. Her baş çalıştırdığınız zaman sistemi başlat diyebilir. Buradan kendinize göre bir profil oluşturabiliyorsunuz. Mesela biz buraya Arden diyelim. Tamam dedikten sonra sonraki modelimizi seçtik. Ve artık kendinize göre cihazınızla ilişkilendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela Yiğit'in telefonunu bağlamıştık biz. Her Yiğit bindiğinde onun nasıl bir ekran düzeni varsa Mi dokuz T diyor bakın. Cihazımızı ayarlıyoruz. Artık Yiğit bu arabaya her bindiğinde Bluetooth'a bağlandığında ekranlar olsun bütün bilgiler artık onun özelliğine gelecektir. Böyle bir telefonla beraber eşleştirebildiğinizde güzel de bir özelliğimiz bulunuyor. Evet, biz onu iptal diyelim. Tekrar gösterme diyelim. Ayrıntı bir eğer merak ederseniz kısa yolları da buradan gösterebiliyor. Evet, bu tarzda çok güzel bir ekran var. Ve bu ekranı arkadaşlar kendi zevkinize göre de kişiselleştirebiliyorsunuz. Kişiselleştirme, ekran kişiselleştirme, dokunmatik ekranı kişiselleştirme, sayfa ekle ve siz bu sayfada A D A S olur, kullanıcı yardımı olur, uygulama çekmecesi olur. Siz nasıl kullanmak istiyorsanız kendi zevkinize göre de burayı da şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hem sürücüyü hem de buradaki ekranı şekillendirebiliyoruz, kişiselleştirebiliyoruz. Ekran renklerini değiştirebiliyoruz. Bağlantılar dediğimiz zaman Wi-Fi'ye bağlanma gibi, Bluetooth'a bağlanma gibi, ses, radyo ayarları, araç dediğimiz zaman aracın ışıkları, beni eve yönlendirir. Otomatik uzun hüzmeli farlar, otomatik uzun kısayı kendi yapıyor arkadaşlar. Onu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Araç erişimi, kapı aynası hareketini devre dışı bırakın diyor. Katlanır yan aynayı iptal edebiliyorsunuz. Güvenlikte ise lastikleri basınç kurulumu, aynı zamanda tanımlama dediğiniz zaman da lastik basınçlarını kontrol eder, kalan bakımı kontrol eder, arıza var mı olsun hepsini de buradan da ekrandan tek tek kontrolünü yapabilirsiniz arkadaşlar. Onların da ayarlarını buradan yapıyoruz. Evet, burada on üçlük bir ekranımız var dedik. Havalandırma girişlerimiz, klimamız, çift Type-C çıkışlarımız burada yer alıyor. Arka tarafı kilitleme tuşumuz burada. Yine malzeme saklama gözlerimiz burada var. Aytokul'da vites seçicimiz de yine burada bulunuyor arkadaşlar. Geri görüş kamerasının netliğinden göstereyim demiştik. Yiğit Bey şöyle gösterelim. Hatta geri geldikçe de gördüğünüz gibi yan tarafları da oluyor ve yan tarafları da bizlere göstermeye devam ediyor. Tabii aynalarımız katlı kalmış. Hemen açalım. Evet. Böyle de bir net bir şekilde bir geri görüş kamerası bulunuyor arkadaşlar aracımızda. D'yi aldım. Hafiften gaz veriyoruz. Yine şey yapıyoruz. Bir de Yiğit tabii bizim bu vitesle beraber gelen neyimiz vardı. Şöyle gösterelim. Vitesimiz D'de. Kapattım. Aracım otomatik kendisini P'ye alıyor arkadaşlar. Aracımızı geri çalıştırdım. Ve D'deyiz. Yine P'ye bıraktık. Şimdi direksiyonumuzun üzerinden biraz bahsedelim artık Yiğit. Çünkü orta ekranlarımızı bitirdik. Direksiyon üzerinden müzik kontrollerimiz yer alıyor. Bu tarafta hız sabitleyici, hız sınırlayıcı gibi özelliklerimiz yer alıyor. Ve burada da F bir şanzımanlarımız var. on üçlük burada dediğim gibi çok net okunabilen, çok rahat anlayabileceğiniz trafik levha okuyucumuz, rota verileri, Kaç kilometre olduğu içinde yakıtta ne kadar gideceği gibi de bütün bilgileri de buradan da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, içeriden bahsedebileceklerimiz bu kadar. Şimdi isterseniz dışarıdan devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün Yiğit Bey ile beraber size Vivaro kargomuzun dilimizin döndüğü kadarıyla bütün özelliklerinden tane tane bahsetmeye çalıştık. Metre ile ölçümleri yapmaya çalıştık. Bir de unuttuğumuz mutlaka özellikler oluyor. Şimdi isterseniz bir de hafiften onların üzerinden geçmeye başlayalım. A B S, E S P, viraj, denge kontrolü, düzelt denge kontrolü gibi arkadaşlar özellikler zaten standart olarak bulunuyor. Sürücü, ön yolcu hava yastığımız bulunuyor. Kör nokta uyarı sistemi, ön çarpışma ikazı, kamera bazlı acil fren destek sistemi, trafik levha okuyucu, hız adaptasyon sistemi, on yedi çelik jantlar, iki artı bir yolcu taşıma kapasitesi, halojen farlar, sürgülü sağ ve sol kapılar, kumaş döşeme, yüz seksen derece açılabilen camlı arka kapılar, sis farları, gövde rengi ön ve arka tamponlar, yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon simidi, hız sabitleyici, altı yönlü sürücü koltuğu, sürücü koltuğu kol dayama, banket tipi ikili yolcu koltuğu, yolcu koltuğu altında saklama alanları, otomatik ön camlar, uzaktan merkezi kilit, sürüş sırasında kapıların otomatik kilitlenmesi, tavan aydınlatması, klima, katlanır yan aynalar, far sensörü, yağmur sensörü, uzun far asistanı, ön arka park sensörü, yüz seksen derecelik geri görüş kamerası, iToggle vites seçici, camlı sabit ara bölme, yük bağlama kancaları, ahşap zemin ve alüminyum kancalar, on inç renkli gösterge ekranı, on inç renkli dokunmatik multimedya ekranı, kablosuz Apple CarPlay, Android Auto özelliğimiz, aynı zamanda da iCall özelliği de bulunuyor arkadaşlar aracımızda. U S B Type-C çıkışlarımız var iki adet, Bluetooth ve dört tane de hoparlör bulunuyor arkadaşlar aracımızda. Evet, biz bu videoyu arkadaşlar iki bin yirmi dört Temmuz ayında çekiyoruz ve bugün de Temmuz'un dokuzu arkadaşlar. Peki bu aracın fiyatları nedir derseniz de Yiğit Bey yan tarafa yazıyor arkadaşlar. Kredi kampanyası nedir dediğim zaman ise iki yüz elli bin T L on iki ay sıfır faiz kampanyamız bulunuyor bu araçlarımızda. Ve eğer ki vergi levhanızda var ise de yüzde sekseninde de otuz altı ay kadar da kredi imkanımız bulunmaktadır. Evet, bugünlük bu kadar diyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.